Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Aldım yedi To The Sky'ın yeni bir bölümüyle sizlerleyim. Ee, önceki bölümde şundan bir tane daha windmill yapmıştık. Wind generator daha doğrusu. Sonra e, şunu anlatacağım birazdan. Bununla ilgili daha çok şey var. Şurada kaktüs yapmıştık. Bu gerçi niye büyümüyor bilmiyorum. Fully grown diyor. Neyse kalsın. Bu bir tane daha kaktüs verdi. Bunu da aldım elime. Şuraya sen de hazırladım. Koyayım direkt. Ee, ufak bir hata yapmışım. Galiba şuradan kontrol ettiğimde şu input değil output'taydı. Zaten önceki bölümde şuraya bakarsanız da e, input sıfır yazıyordu. E, bunun bir tanesi o açık olmasına rağmen ikincisini takınca elektrik olmaya başlamıştı. Şu an ikisini de aktive edince, bunu zaten aktive etmiştik. Bunu da şimdi bölüm arasında aktive edince şurayı maviyi de şey yaptım. E, kırmızıya çektim. Bayağı bir enerjimiz doluyor. Şunlar çalışıyor halde halen daha. E, <clears throat> bu şekilde. Sonra ben şu rubber wood e, ağacını şey denedim. Şu tree tap denedim koymayı ve bu tree tap'le birazcık latex topladım. Şu şekilde latex veriyor bu. Bu bir içine bekletiyor. Bin olduğunda latex veriyor. Bu aynı e, şeye benziyor. Industrial Craft'ın bir tane ağacı vardı. Gerçi bu burada var mı bilmiyorum ama. Industrial Industrial Craft var mı? Industrial Contraptions diye yapmışlar. İşte. Normalde Industrial Craft diye bir mod var. Bilmiyorum, belki aynı moddur da adını değiştirmişlerdir. Ee, onun aynı bu şekilde çalışan bir sistem vardı. Onu deneyeyim dedim. Oldu. Ama onun çalışan sistemini şu şekilde yapabiliyorduk. Şimdi onu da yapacağım. Şöyle kıralım bir. Şunu da kırayım ya da neyse. Ee, şöyle. Niye bir tane kırıyoruz ya? Allah Allah. Ha, altı blok kırıyor. Bu ne? Rubberwood log. Bunlar niye bir kırıyor? Neyse. Logo alıp <clears throat> yani daha doğrusu onda özel bir log vardı. Tam böyle e, sticky resin çıkartan log vardı ama fark etmez herhalde bunda. Buraya koyup ha, şöyle diyelim. Hmm, olmuyor. Tamam, onu yapmışlar. Ben acaba ağacı kullanmadan direkt logun üstüne şey yapsak olur mu diye düşünüyordum. Onu çözmüşler. Bu da olmuş bu arada. Bu kaktüsleri alayım. Sendleri de alayım. Artık işimiz kalmadı. Bu şekilde üretmeyeceğiz. Lateksi buradan üreteceğiz. Bu ağacı ee, ne yapalım? Bende bir tane dört vardı. Hatta daha fazla varmış. Bu ağacı nereye ko-, ta-, e, şey yapalım? Şurada büyütelim. Şuraları dolduracağım tabii ki.
Ee, şöyle dolduracağım. Şöyle şöyle şöyle. Şurada bir tane biz ısıtmıştık. Bu iron'la iron nugget'ları şöyle şöyle koyunca tree tap oluyor. Hatta şunu da yapayım. dört tane yapalım. Ha, şey geldi. Tree tap'i sadece buraya mı koyabiliyoruz peki? Aynen, sadece buraya koyabiliyoruz. Güzel. Ee, şunu alalım. Bir de wood bowl yapmamız lazım. Wood bowl da şu şekilde yapılıyor. Wood bucket mıydı? Wood bucket da şu şekilde yapılıyor. Şöyle. <clears throat> Bir tane daha son. Stacklenmiyormuş. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Koyamıyorum. Ha, koydum. Bir de Allah Allah. Nasıl koyacağım ya? Bunu niye koyamıyorum? Heh, koydum. Tamam. Bu şekilde bunlar bize şey verecek, resim verecek. Belki altına hopper koyup yapma şekli vardır, bilmiyorum. Ama ee, transporter taksam. Yok, transporter takmıyor. Belki hopper'la çalışıyordur, bilmiyorum. Ama şimdilik elle yaparım. Bu kadar da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sen ne satıyorsun hemen bakayım. Bumblebee Spawn Egg varmış. Kaktüs satıyormuş. Bu kaktüs şimdi gerçekten gelmesi hı, falan filan. Bumblebee Spawn Egg işimize yarayacağını hiç sanmıyorum. Bumblebee'nin ne olduğunu bile bilmiyorum ben. Bumblebee ne? Bu Bumblebee mi? Ha, uçura şey uçabiliyormuş. Sürebiliyor musun bunu? Tamam. Ee, kalsın. Bunu hallederiz. Bir de bölüm arasında bakarken şunları buldum. Autocompactor diye bir, daha doğrusu Flux Compactor diye bir şey varmış. Bu otomatik olarak madenleri şeye çeviriyormuş. Bu hallerine çeviriyormuş. Yani bizim ısıtacağımız hallerine. Otomatik sistemde bayağı işimize yarayabilir. Ee, onu yapabiliriz. Bu arada bu madenler çok fazla artmaya başladı. Şu beş yüz on iki olmaya başladı. O yüzden hemen bir macerator yapıp şu copper'ları ikiye katlayıp şey yapmamız lazım. Upgrade yapmamız lazım. Ee, bu arada tamam. İki tane derimiz oldu. Şu ödüllerimizi bir alalım. X P, Bread, Bomb Meal, Lava Bucket. Güzel. Lava Bucket'ı da şuraya koyalım. Enerji artışına bakalım. Şu, o, bayağı iyi ya enerji sistemimiz. Şimdi Macerator için son bir tane bundan lazımdı. Bunların hepsini toplayalım. Gerçi. Hı. <clears throat> Macerator. Şimdi machine block gerekiyor. O yüzden sekiz tane, e, hatta üç tane on bir tane iron gerekiyor. on bir tane iron'ımız var mı? Var ama tüm iron'larımız neredeyse gidiyor.
Bu arada artık benim o e, chest'i mest'i buraya alsam daha iyi olur. Bakalım bir makine kullanırken evet. Aa yo tamam. Tamam. Bunlar burada ısına dursun. Ee, aslında şunu şuraya alacağım. Yavaş yavaş şuraya taşımaya başlarım. Bir katman daha çekeyim şuraya. Bakalım şimdi e, bir makine daha koyar mıyım? Düşüneyim. Şöyle koysam bir şey olmaz herhalde ya. Chest'e de yanları koyayım. Yanlarına koyayım. Ee, şimdi bu chest'i böyle taşımak için envanterimde yeterli yer olduğunu sanmıyorum. O yüzden şunları bir atacağım. Ee, şöyle, şöyle. İki tane kuruya ihtiyacım yok. Kuru kullanmıyorum. Bu zaten kırılacakmış. Attım bunu da. Başka iki tane buna da ihtiyacım yok. Bir tanesi kalsa yeter. Rubber wood normal odana dönüşüyor mu? Dönüşüyor, tamam. Kalsın burada. <clears throat> Şöyle bu bucket'a ihtiyacım olabilir. Shear'a ihtiyacım kesin yok. Shovel da kullanmıyorum. Ben elimle kırıyorum. Tamam. Güzel. Şimdi bir tane şey yapsak yeter. Kazma yapsak yeter. Bize. Hop. Hop. Ekmeğe de ihtiyacım yok bu arada. Ekmek niye var bende ya? Hı. Şöyle gelelim. Chest'in içine atalım. Alamıyorum galiba. Envanterim dolu aynen. Şöyle rastgele attım. Tamam. Bunu da aldım. Ee, şurayı full atalım. Stick, latex de attım. Tamamdır. Şimdi şunları aldık. Şöyle machine block değil. Ha. Fuse. Fuse. Geldik. yirmi dört tane fuse verdi. Bayağı iyi. Bayağı bir kullanacağız zaten galiba. Machine block bitti. Bunları at. Bunları hepsini yaptık. Yani lateksten dolayı ihtiyacımız olmadı galiba. Ee, rubber. Umarım ısıtılıyordur. Tamam. Ee, onu da yaptık. Bu arada buna bir upgrade yapsak çok iyi olur ya. Energy, speed. Osmium mu gerekiyordu? Osmium. Enerji upgrade. Bu da gold'tu galiba değil mi? Aynen. sekiz gold, sekiz osmium. sekiz gold için bir altmış dörtlük versin, yarısını şey yapalım. Ee, sekiz osmiumum var mı? Osmiumum az ama yine var.
altı tane yapıp Enrichment Chamber'a atabilirdim ama hiç uğraşamayacağım. Gerçekten hiç uğraşamayacağım. Ee, bir saniye. Pulverizer. Aa. Şey, o zaman Macerator yapmaya beklerim, zaten iki katını çıkartıyormuş. Boşu boşuna zarara girmeyelim en azından. Ee, şey lazım, copper lazım. Copper'ı şuradan alacağım. Şunların hepsini ısıtacağım. Burada bayağı bir copper var zaten. Yeter bize yani. Macerator için flint, electronic circuit yapıyoruz zaten. Machine block yaptık. Tamam. Her şey hazır gibi. L V cable. Bu arada bu makineler patlıyordu bir ara. Umarım patlamaz. Ee, bir iron daha. Patlarsa birazcık sıkıntı yaratabilir bize. Enerjimize bakalım. Enerjimiz bir nokta bir milyon. Güzel. Elektronik circuit'ımızı yaptık. Macerator için sadece flint lazım. Flint de gerçekten çok fazla var. Tamam. Ee, şuraya koyalım. Patlamamasını umarak. Aa, patlama değil de elektrik almadı. Onu nasıl halledeceğiz? L V cable diyor. L V cable'ı hmm. Şöyle şunları bir daha toplayalım. Hepsini de bir ısıtalım. Şimdi onu nasıl elektrik üretebiliriz? Bu modun adı neydi? F T B Industrial bilmem ne. F T B Industrial. Niye böyle bir şey yaptı lan bu? Allah Allah. Neyse. Teknoloji. Tools falan. Dönüştürebilen bir şey var mı diye bakıyorum da. Nasıl renewable. Şunu açalım bir. Şunların hepsini bir açayım.
Ee, bir şeyler açılmadı değil mi? Şu ödülleri alalım, X P'leri. O zaman L V kablo yapayım bir. Bakayım. Ne olacak? Neredeydi normal copper'ımız? Bu muydu? Aynen. Bu birazcık üzdü. <clears throat> Nasıl kablo şey yapmaz ya? Hemen bir kablo daha. Ee, L V kablo. Bir dakika. Bunu da yapabiliyormuşuz gerçi de. Neyse. Bu arada bunu üç, üçten altı çıkıyor. Tamam. Aynen. Buna bağlanmıyor. Ee, F T B Industrial diyelim. Centrifuge falan filan. Cart curt bunlar olduğunu sanmıyorum. Transformer diyor. Bu elektrik birimiyle çalışıyor. F E'ye dönüştürebiliyor diyor. Ama hangi makine dönüştürdüğünü söylemiyor. altı veriyormuş. Bu macerator ne kadar harcıyor? Macerator. iki harcıyor. Windmill altı veriyor. Basic Generator on veriyor. Ben bunlara hemen bakıp geleyim ya. Ee, evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi şöyle bir sorunumuz varmış ki o da bu mod kendi enerji sistemini kullanıyormuş. Ee, Industrial Craft'ın aksine e, şey kullanamıyoruz. Diğer enerji şeylerinden kullanamıyoruz ki bu da şu demek oluyor. Yeniden bir enerji üretmek için yol bulmamız lazım. Ya windmill üreteceğiz. Bu bize sürekli altı elektrik vereceğiz, verecek ya da e, geothermal generator. Geothermal generator üreteceğiz ki bu da bize lavla beraber sürekli yirmi elektrik üretecek. Benim tek kullanmak istediğim şey mak- e, şey olduğu için, macerator olduğu için şu anlık bu moddan e, ce- şey windmill yapsam yeter. İleride eğer çok fazla elektriğe ihtiyacımız duyarsa şu sistemi otomatikleştirip oraya otomatik olarak e, cobblestone koyup şey alırız. Buraya da sürekli enerji gelir ama şimdilik böyle yapmamız lazım ki bunu da bunları kırınca şey oluyor mu bilmiyorum. Ba- bazen bozuluyordu, o yüzden kırmayacağım. E, bunlar için özel wrench lazım. Hangisi? Şöyle. Wrench miydi adı ya? F T B Contraptions.
Galiba onu kaldırmışlar kırılmasını. O yüzden kırabilirim direkt böyle. Tamam, macerator. Çünkü şeyde Industrial Craft'ta wrench'le kırmazsanız machine block'a dönüşüyor, bozuluyor. Windmill yapmamız için carbon plate lazım. İki tane. iki tane carbon plate için sekiz tane carbon fiber lazım. sekiz tane carbon fiber için sekiz tane kömür tozu lazım. Kömür tozunu da Crusher'da yapıyormuşuz. Bize Crusher var mı? Pulverizer var. Deneyelim şansımıza. Ee, olmuyor. Bir de Crusher yapmamız lazım o zaman. Çok güzel. Bayağı iyi. Ee, lava bucket'lar kolay yapılır. Steel ingot lazım. Ee, onun için yeterli olarak iron'ımız var mı? Hiç sanmıyorum. on iki tane alayım. Kaç tane gerekiyordu steel ingot? dört tane gerekiyordu değil mi? Birazcık daha güzel kullanacağım iron'ları. Ee, nasıl atıyorduk buna? Enrichment. Heh, pardon. Nerede bu? Bu çalışa dursun. Başka ne yapmamızı istiyorsun? Bunlardan var mı? Var iki tane. Çok iyi. Redstone var. Tamam. iki kova alalım. Sen de ısınadın. Dur. Nereden gidiyorum ya? Aa, bu ağaç bitmiş. Bu ne yapıyor bu geri zekalı mı ya? Al Bumblebee'ni de git ya. Bu ağaç bitmiş. O zaman şöyle kıralım. Ee, bucket'larım geri geldi değil mi hepsi? Tamam. Geri geldi. Nerede diğer ağaç? Rubberwood. Güzel. Şöyle. Buraya. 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 Bura biraz daha gerçekçi yapmışlar bu arada. Şey, e, Industrial Craft'taki hiç bitmiyordu. O birazcık şeydi, saçmaydı. E, iron'larımızı aldık. Iron'larımızı niye aldığımızı hiç hatırlamıyorum. Ha şey. Tamam. E, şunu şuraya atacağız. sekiz tane kömür daha alayım. Kalsın. Envanterimde. Şöyle. Bunlar da bir yandan olsun. Bu bölüm yapmamız gereken çok fazla şey var ya. Gerçekten. Yağmur yağıyor bir de. Crusher yapmamamız ilginç olmuş ama. Tamam, bu da hazır.
Macerator niye çalışmadı ya? İşimiz gerçekten çok kolay olacaktı da. İşte. Ee, Crusher için sadece o lazım. Redstone, birazcık redstone derken umarım yeteri kadar redstone'umuz vardır. Tek ümidim bu yönde. Lütfen. Aa, bir tane redstone eksik. Redstone Dust'tan mı çıkıyordu? Bir dakika. on yedi tane şey var. Bir tane daha şey olsa aslında. Bir altmış dörtlük gravel işleyeyim. Belki bir tane daha şey çıkar. Oradan üçünü değiştiririz. Ee, redstone kasarız hemen. Hadi. Tamam, on sekiz olmuş. Ee, şunları şunun içine atacağım ben. Çok üşendim kendim dizmekle. Üzgünüm. Fa- yanlış bir şey atmadım inşallah. Flintlerin hepsini çöpe atacağım ama. Ee, kömürlerden bana sekiz tane lazım. Geri kalanını şöyle koyacağım. Şöyle yanlış oldu. Hop. üç tanesini alayım. Şuraya gideyim. Alışkanlık olmuş. Buraya gidiyorum. Şöyle üç tane daha Diamond Mesh. üç tane daha Diamond Mesh koyduk. Dust'tan mı çıkıyordu? Dust altmış dört tane. A- Ee, şöyle hemen koyalım. Zaten çok fazla çıkacağına yüzde yüz eminim. O kadar fazla Diamond Mesh'imiz var ki artık. Yani o kadar fazla çık... Tamam, çıktı. Güzel ya, bu gerçekten çok iyi. on dokuz tane oldu hemen. Ee, bunları elimle koyacağım. Bunları uğraşamam. Ee, ben bir tane redstone burada şey için tutuyormuşum. Şu gelmesin diye tutuyormuşum. Onu koyayım hemen. Tamam. Ee, Copper'ı alamıyor tabii ki. Bunları galiba alamıyor. Yerde olduğu için. Bu da hazır. Crusher'ımız hazır. Crusher böyle koyduk. Kovalarımızı geri verdi. Bu çok iyi bir şey. Bunu böyle koyduk. Universal Cable yaptık. Buraya buraya taktık. Tamam. <clears throat> Oldu. Şimdi ee, bu arada aklıma geldi. Şu an yaparken aklıma geldi. Geotermal Geotermal Generator bize yirmi veriyor. Ee, yirmi enerji veriyor. Bu enerji de birden dört, yani seksen F üretebiliyormuş bu. Bizim bu makinamız Hop. otuz otuz dört üretiyor galiba. Yani bir tane geotermal generator bunlardan iki tanesinden biraz daha fazla. Yani aslında tüm elektriğimizi de o şekilde üretebiliriz. Geotermal generator bayağı iyi gibi duruyor. Ee, yani bilmiyorum. Onu da düşünülebilir. Şimdi bunları attık. Windmill için Crusher bu yapa dursun. Ee, Basic Generator diyor. Iron Furnace diyor. Batarya yapabiliyor muyuz ki? Yapabiliyormuşuz. Iron Furnace. Ah, çok fazla iron'a ihtiyacımız var ya. Gerçekten çok fazla iron'a ihtiyacımız var. üç yüz altmış üç kaldı. Tamam. Yani. Şurada da var. Ee, hepsini enrichment'a atayım. En azından biraz da olsa kâra geçelim. O sırada diğer şeyleri yapalım biz de. Ee, Basic Generator. Önce bunu yapmamız lazım. Tamam, bunu yaptık. Basic Generator'ın başka Industrial Grade Hop. Nikel değil, Iron. Ee, iki tanesini buna koyacağım. Geri kalanını buna koyacağım. Bu arada gold'ları harcadım mı ben? Gold'ları... Ha. Tamam. Diamond buradaydı değil mi? Buradaydı, buradaydı. Peki Fluorite burada mıydı? Bilmiyorum. Çok fazla nikel oldu. Nikelin kullanım alanı yok mu ya? Tamam, bu da hazır. Ee, heh. Şunları da ver. Bir tane daha lazımdı galiba, yanlışım yoksa. Aynen. Ver bunu da. Tamam, bu da hazır. Ee, Basic Generator için Iron Furnace. Tamam. Okey. Bunu yaptık. Ee, Windmill için çok fazla şey gerekiyor mu? Carbon plate gerekiyor. Onları yapmış olmamız lazım. Aa, yanlış hesaplamışım. Ve çok yanlış hesaplamışım. İki tane, bir dakika pardon. İki tane carbon plate, iki tane bundan, sekiz tane fiber, otuz iki tane kömür tozu. sekiz tane fiber, altı tane fiber'sa yirmi dört tane kömür to-, kö-, yirmi dört kömür lazım yani. Şöyle alalım.
Şimdi e, zaten makineleri kırabiliyormuşuz. O yüzden şuradan yan kardeşim sen. Sen elektrikli ol. Sen bize bir şunları bir şey yap ya. İkiye katla. Sonra bunları yapalım. Tamam. Şimdilik en azından şey olsun bunlar. Ee, bunlar ikiye katlansın. Ben bir hız upgrade'i falan yapayım bunlar için. Ondan sonra Windmill'e geçeriz. Şimdi ee, şunlar zaten yavaş yavaş oluyor. Ve bunu yaptık. Bunu yapmamız lazım. Bunlar için şuradan şey toplamam lazım. Şöyle. Bayağı bir yolumuz var zaten. Güzel. İkiye katlama bunu da yapacağız artık. Senin için bir tane kit lazım. Onu da yapalım bir yandan. Ee, üç, şöyle. Şöyleydi galiba. Nerede yapıyorduk biz bunu? Burada mı yapıyorduk? Şöyle. Buraya. Bunlar buraya. Yapamadım. Bunlar buraya. Bunu da karbon. Aa, bir de kompresör mü yapmamız lazım? Aa, bu iş gerçekten artık sıkmaya başladı canımı. Sen bir şöyle ol. Split'i açalım. Ee, tamam. Tamam, bu olmuş, çok iyi. Tamam. Bunu da yaptığımıza göre ee, zaten şey yapmamız lazım ilk önce. Bir sürü bundan yapmamız lazım. Ee, on altı tane osmium dust'ımız olmaması lazım. Normalde dört dört yapmamız lazım da ben şey ikiye katlamadan hesapladığım için öyle olmuş. Ee, o- Osmium Dust için upgrade şöyle yapılıyor. Yani sekiz için on altı, on altı, otuz iki, otuz iki tane redstone'umuzun olması lazım. otuz iki tane redstone'umuz yok. Diğer bölümde şu sistemin aynısını şey yapmak için uğraşalım. Redstone için yapmak için uğraşalım. Gerçi yapabileceğiz mi bilmiyorum. Ya da ben dust yapıp birazcık daha redstone kasabilirim kendim. İkisinden birini yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.